Dostlar, canlar, selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Kanalıma hoş geldiniz dostlarım. En son Call of Duty Ghosts'ta e, Altın Çocuk York'u e, avcı kuşlarla yapmış olduğumuz büyük operasyonla yakaladık. Şu anda sorgusundayız. Tam da bu noktada kalmıştık dostlar. Sizlerden ricam videoyu sona, e, videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın bana destek olmak için dostlar. E, büyümekte olan bir kanal olduğum için desteğiniz benim için çok önemli. Ümit ediyorum ki beni kırmaz, e, kanala abone olursunuz dostlarım. Yani bir abone tuşuna basmak çok zor değil e, sizler için. E, ümit ediyorum videoyu beğenirsiniz ve sonrasında kanala abone, abone olursunuz dostlarım. E, bu video vesilesiyle kanalımı keşfeden arkadaşlara da tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. E, ümit ediyorum güzel bir bölüm olur bizler için. Arkanıza yaslanın. Kaldığımız yerden Call of Duty Ghosts devam ediyor dostlar.
Logan, bring him to me. Bring that bastard over here.
İşkencesine başlıyoruz şu anda.
So this is how it ends, Elias? You gonna throw me out of this plane?
You're gonna tell me all about that dig site in San Diego.
What, you gonna drop me, Lieutenant? Again?
Answer me, Rourke.
You really think you're gonna break me, Elias? Bring it on! Come on! Here I am!
Logan, bring him to me. It's over, Rourke. We beat you.
You haven't beaten me, Elias. <laughs> You just made my job a hell of a lot easier.
Ne oluyor oğlum? Oha Radaranza. Uçak düşüyor lan. Batman filmindeki gibi olmuş.
If you make it out of this, kid, come find me. There's always room for one more.
Oğlum paraşüt yok, bir şey yok. Varmış lan. Fena, fena çakıldı. Sazlıklar olmasa gitti birader. Hayırlı olsun.
Ee, bununla mı keseceğiz? Ne oluyor? Aha.
Everyone report in.
It's Hesh. I'm with Merrick.
Good. Keegan's with me.
Adam gitti lan.
Logan?
I saw him get snagged on some trees before we landed.
Dur biraz adam cana gelsin canım.
Shit, get down. Looks like we got company.
We're coming to you. Logan, if you can hear me, try and find the crash site. We're just up the hill. Stay low and quiet and you will find us. You can do this, son.
The hell was that?
A tremor, maybe. But I've been wrong before.
We still have patrols moving around out here. We have a group of them headed your way.
Kaza alanını ben nasıl bulayım şimdi?
Copy that. Stay safe.
Dibim düşman kaynıyor. Her yerde düşman var. Geri oğlum, geri oğlum, oğlum geri, oğlum geri. Hadi hadi Logan geri, Logan geri. Ben bu kadar adamı nasıl temizleyeyim birader? Görünmemem mi lazım benim?
A tremor, maybe. But I've been wrong before.
We still have patrols moving around out here.
Silahta susturucu var. Böyle ilerleyebilirim. Ama sen yine de öbür silaha geç abi. Sessiz ilerlemeye devam edelim. Tabii ne kadar ilerleyebilirsek. Kaza alanı dedi. Burada lastik var yerde. Uçağın lastiği galiba bu.
Vázquez dijo que vio unos mercenarios en la zona tres. ¿Qué coño había en ese avión?
Los informes se contradicen. Nadie se va de aquí hasta que encontremos a los tipos.
Hedefler etkisiz hale getirildi ama bana ne olur onu bilmiyorum.
You have a group of them headed your way.
Copy that. Stay safe.
İndi.
These guys are getting close. We're gonna have to engage. Left side, left side! Merrick!
Hesh. Hesh. They're moving through the plane wreckage. Try to move around.
Direnin. Bak salak ağaca takıldı ya. Ya Allah rızası için nasıl takılıyorsun ağaca ya? Ha ben harbiden anlamıyorum ha. Nasıl takılabiliyorsun ağaca ya? Ama yine de e, halledebildik arkadaşlar. Öldüğüne, öldüğünden emin olana kadar abi bastırmaya devam ediyorum. Öldüğünden emin olmam lazım. İleri.
Logan, we can see you on the tracker. You're almost to us.
Sağ olasın, Allah razı olsun canım. Herifi yakaladık ama herif uçtu gitti. Adam Batman filmindeki gibi Bane gibi aldı gittiler herifi. Bura mı canım? Bura değil. Ee, çok yakındasın, varmak üzeresin diyorlar. Yani bakalım nereye varacak. Bu işin sonu nereye varacak? Adamı aldı gittiler ya. Meğersem peşimizdelermiş. Bırakmadılar herifi. Vay arkadaş, olayı kesti. Bildiğim Batman filmindeki Bane gibi ayırdılar. Bir de diyor ki gelmek istersen diyor bir kişilik yerimiz var ha diyor. Sağ kalırsan gel beni bul dedi. Beni bul Recep. Galiba yaklaştım.
We heard gunfire.
Aha buldum sizi.
Logan, I knew you'd find us. Good job, son.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hesh, we see you. When this goes loud, stay low.
Ben hallederim hacı. Hiç hemen hemen. Gerek yok yani, anladın mı? Gençler selamünaleyküm yeniden.
You boys good to go? Mako's picking us up two clicks from here. What in hell is that? Either way, let's not make ourselves an easy target. We move quiet and quick, we'll make it home safe. Let's go!
Sounds like a chopper's up ahead of us.
Hadi bakalım.
I hear it. These canyons aren't doing them any favors.
O helikopteri almamız lazım o zaman.
Let's use it to our advantage then.
İlerlemeye devam. Balta girmemiş ortam, ormanlarda balta gireceğiz.
Looks like they're on the way out. Wait for them to clear out. Wait for it.
Ya sıkaydım iyiydi ya. Emret komutanım, sıkayım. Aha, yukarıdan gelen var reis.
Looks like they're moving out. Head up the stream and stay low.
E bunlar gidiyor.
Mako, you read? We're halfway to you.
Still moving upriver, Stalker, but we'll be there.
Heş arkandayım. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Keep moving, hadi lan.
More of them coming back this way.
We can hide behind that waterfall.
Do it.
Herkes konumunu alsın.
I see you.
Sen gördün de ben niye görmüyorum?
Stay still and let them pass. Don't move. Let's move before they head back this way.
Helikopter yine geliyor.
Keep it up. We're almost to the river, just a little further.
Hadi bakalım.
More patrols.
Right side looks clear.
All right, flank right. Stay low. Only engage if you're spotted. On my mark. Okay, go.
İlerlemeye devam edin. Acımak yok. De nereye gittiğimizi de bilmiyorum ki. Ezbere gidiyoruz işte öyle. Hoca biz nereye gidiyoruz?
Heli's overhead. Wait up the tree line.
Let him pass.
Terrific. Quiet and keep low.
Oha.
Meet up at the ridge on the other side. Stay behind me. Single file.
Arkamda kalın, tek sıra mı diyor? Oo ben ta.
Keep it tight, people. Stay low.
Dur geliyorum canım. Neredesiniz lan?
Stay low.
Tamam buldum sizi.
We're almost at the river. Hesh, call it in. Mako Actual, this is Ghost six three. We're at the river and...
Oğlum ne oluyor burada ya? Aa roket!
Oh, shit. Is that nuclear?
Nükleer roket! Nükleer bomba daha doğrusu.
Actual, we got a missile in the air. Your boys coming or what?
On our way to you now, Mako. Sit tight. Get eyes on the launch site. I want to know...
Choppers incoming!
Get down now.
We've been spotted! Down that hill!
Lan nereye koşacağız? Ne oluyor oğlum? Lan koşsana sığır! Ben anlamadım ki ne yapacağımı arkadaş. Aptal gibi yavaş gidiyor bir de ya. Mal oğlum mal.
Get eyes on the launch site. I want to know what we're dealing with.
Choppers incoming!
Get down now.
We've been spotted! Down that hill!
Bakayım siz nereye gidiyorsunuz? Buraya mı? Baba baba arkadaş olayı kesti ya. Ben demin burayı görmedim ki arkadaş.
Command, this is Mako two three.
Şu Merrick'i takip edersen kurtarırız biz paçayı.
We have multiple rocket launchers right place from our P O S. Repeat, we have multiple rockets airborne. I'll copy, over. One minute, Mako. We're almost there.
I clear the trees!
Çapraz koşun lan. Aa, üzerime bomba geldi ha.
Waterfall! We're jumping! Jump!
Ya Hak! Tupatimay! Oh yeah. Tamam. Ilık ılık güzelim kardeşlerim. E, neredeyiz? Lan çıksana boğulacaksın gizli kağılı.
Coming in hot, Actual.
Bunlar bizden mi lan? Bunlar bizimkiler değil mi canım? Evet bunlar bizimkiler. Riley! Bıdık surat.
NORAD was able to say conclusively, the missile launched in the Yucatan did not hit the U S A.
Where did it go?
That's exactly what I'm sending you boys to find out. The president has authorized Operation Clockwork, an assault on a Fed facility high in the Andes that could give us the answer. You will infiltrate the facility and gather any information you can on their missile program.
What about your old friend, Rourke? He won't stop coming for us.
Rourke will get his, but as of now, Clockwork is the priority.
Evet dostlar. Mekanik. yirmi Haziran yirmi iki otuz beş.
Time. two thirty-five.
Dostlarım bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm tam da bu noktadan devam ediyor olacağız dostlar. Sizlerden ricam videoyu sonlandırmadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını lütfen tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Buraya kadar değerli vaktinizden bana ve kanalıma ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm Call of Duty Ghosts'ta görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.